Fazladan bir gün daha hayatta kalabilmek için neler yapabileceğinizi hayal edin. Elbette bu gün içinde düşündüğümüz bir konu değil. Ancak yaşam olduğu kadar ölüm de varken bazen kendimize farkında olmayarak zarar verebiliyoruz. Bunlardan biri bilinçsiz antibiyotik kullanımı. Antibiyotiklerin yanlış kullanımından dolayı ortaya çıkan antibiyotik direnci oldukça tehlikeli bir durumdur. Araştırmalar gösteriyor ki iki bin elliye kadar antibiyotik direncinden kaynaklanacak hastalıklardan on milyon ölüm yaşanacak. Ve buna dur demek elimizde.
Antibiyotikleri düşündüğümüzde bakteriyel enfeksiyonlara karşı kullanılmalı. Antibiyotiklerin yüzde sekseni doksanı zaten bakterilere karşı etkili. Kesin kez bir bakteriyel enfeksiyon varsa hastada o zaman kullanılması uygun olacaktır. Viral enfeksiyonlara karşı antibiyotiklerin çoğu etkili değildir. Dolayısıyla grip, nezle gibi enfeksiyonlarda antibiyotik kullanılmaz.
Bağışıklığınızı güçlendirdiğiniz zaman mikroorganizmalara karşı vücudunuzun zaten var olan mekanizmasıyla bağışıklık sisteminize savaş açtığınız zaman, direncinizi güçlendirdiğiniz zaman bu mikroorganizmaları elimine edebilirsiniz. Ama kendi bağışıklık sisteminiz yetmediği takdirde evet antibiyotikler devreye sokulur. Mikroorganizmaları, patojenleri elimine edebilmek için. E, ve bu antibiyotikler bazen özel bazı mikroorganizmalara karşı kullanılabilir. Antibiyotik kullanımı oldukça önemlidir. Kişi gerçekten ihtiyacı olmadığı zaman antibiyotikleri kullanmamalıdır. Ya da eğer gerçekten kullanması gerekiyorsa doktorun önerdiği, reçetelediği uygun zaman aralığında kullanmalıdır.
Ee, eczanede en çok karşılaştığımız doğru bilinen yanlış, soğuk algınlığı tedavisinde, yani grip, nezle gibi semptomlarda herkesin antibiyotik kullanmadan geçmeyeceğini düşünmesi. Bizim burada en yaygın e, karşılaştığımız sıkıntı bu. Bu bakteriler çok öncelerden beri, bizden daha önceden beri dünyada varlar ve bizim onları yenmek için bir silah ihtiyacımız oluyor. O da antibiyotik. Ve bunu e, gerekli gereksiz kullanmamamız gerekiyor. E, Buradaki en büyük yanlış bilinen şey işte ateş düşürür, öksürüğü keser. Ee, ben hasta olduğumda hemen bir antibiyotik almalıyım. Ee, ya da doktor reçeteye antibiyotik yazmıyorsa bana eksik tedavi uyguladı tarzı yanlışlar. En ufak öksürdüğünde, en ufak ateş çıktığında hemen antibiyotiğe sarılmak. Antibiyotiği çok kısa süreli kullanmak. Hemen e, iyileştikten sonra bir iki gün içerisinde kullanayım. Hemen antibiyotiği bırakayım. Sonra tekrar hasta olduğumda an- aynı antibiyotiği kullanayım. Bizim toplumumuzun uyguladığı en büyük yanlış bu. Antibiyotik kullanımında biraz daha insanı ön plana çıkarıp doğal savunma sistemleriyle eğer atlatabilecekse antibiyotiğe artık biraz daha kısıtlama geliyor. En güzeli de o. İnsanın kendi savunma sistemiyle atlatabileceği bir şey varsa, doğal vücudu buna bir karşı koyma gerçekleştirecekse ve hastalık kısa sürede atlatılacaksa antibiyotik kullanmasına gerek yok. En güzel önlem bu. Yani çünkü toplum bilinçlendiği zaman, bu ayrım fark edildiği zaman bu dirence en büyük darbe de bu şekilde vurur.
İlacı ve de tabii antibiyotiği gerekmedikçe kullanmamak lazım. Ee, yarardan çok zarar sağlayabilir. Önemli olan bu. E, Latinceden bir gelen bir deyim vardır. Bu ta Orta Çağ'dan beri e, kullanılabilir. Primum non nocere. Öncelikle zarar verme. E, bir, bu bir slogandır. Öncelikle zararlı olmayacak, yarar ondan sonra e, hedeflenmesi gerekiyor.
Geleceğe dair en büyük korkulardan biri mikroorganizmaların işte bu geliştirdikleri dirençtir. Siz eğer immün sisteminizi güçlü bir hale getirseniz, dengeli beslenirseniz, aktivitenizi yeterince yerine getirirseniz, işte bu mikroorganizmalarla karşılaştığınız zaman vücudunuz zaten kendiliğinden savaş açacaktır. E, ve bu savaşı kazanma olasılığı çok yüksek. E, antibiyotik de o vücudunuzdaki faydalı mikroorganizmaları, sizi koruyan mikroorganizmalara da zarar vermemek için kendi savunma sisteminizle buna karşı durmanız gerekir. Aksi takdirde mikroorganizmalar çok akıllı canlılar olduklarından bu savaşı kazanmama şansları <laughs> oldukça düşük. Çünkü e, geliştirdikleri direnç mekanizmaları oldukça akıllıca ve bizim yeni antibiyotik bulma olasılığımız, şansımız e, düşük. Yapılan araştırmalar sonucunda her geçen gün direncin arttığı ama antibiyotiklerin yetmediği ortada. Bu nedenle bilinçli beslenme, e, sağlıklı yaşam ve e, var olan mekanizmayla mikroorganizmalara savaş diyoruz.